Evet, selamünaleyküm. Tekrardan yeni bir video ile birlikte. Neden? Bir dakika, önce ne oynayacağımızı söyleyeyim. Five Nights at Freddy's 4 oynuyoruz. Neden 4? Çünkü bizim Yunus FNAF 4 oynamamızı istemişti bir ara. Onun isteğini yerine getirmek istemiştim tabii. Bu arada ben FNAF 4 nasıl oynanır çok bilmiyorum. Haberiniz olsun arkadaşlar.
Düşünüyorum.
Yani nasıl oynanacağını tam bilmiyorum. Nefes sesi falan duyacaktık herhalde. Bir dakika. Şurada yok herhalde, kapı oynamadık. Yani. Oğlum hiç bilmiyorum dedim, bayağı biliyormuşum aslında. Kimse gelmiyor bu arada. Freddy'lerin şey farklıymış. Korktum vallahi korktum ama bu kadar da olur mu yani? Evet, şu an bu sefer ise farklı bir gece oynuyorum. Nightmare'in olduğu gece. Vay çok. Aa, Nightmare gelmiyor bu sefer. Tamam, güzel. Nightmare'in gecesini çok iyi. Yanlışlıkla açtım lan.
Şarj aleti yok, bir şey yok.
Aa, tamam, burada aç ya. Tamam, burada dur. Bir arkaya bakalım, arkaya bakmadım. Bu arada benden daha çok televizyondan ses geliyor lan. Tamam, burada yok. Ben niye ışığı açmadım? Işığı açtım. İyi ki baktık yani, yoksa ölecektik. Ödüm patladı, o ne biçim jumpscare'di ya. Ama nefes sesi duymadım. Var mıydı orada nefes? Evet, bu sefer şeye özel bir tane oynuyoruz. Halloween Edition. Buraya eklemişler, ben de oynamak istedim.
Hello.
Bir de hareket etsin. Bak çakal ya.
Bu oyunda bayağı bir eziyim. Yani aşırı derecede eziyim büyük ihtimalle. FNAF 4'ü fazla oynamış birisi değilim. Ama en korkutucu FNAF oyunu olduğunu söyleyebilirim. Aç. Hop çakala bak. Oradan şey yapacaktın değil mi? Bir dakika, arkada Freddy var, Freddy. Bak. Şuradan ses duydum sanki, şuraya bakacağım. Ya kapıyı kapatacaktım, yanlış tuşa bastım ya. Ya ama bu da çok... Ya abi cidden ben diğer FNAF oyunlarından bu kadar korkmuyorum ha. Yunus neden benden bunu istedin ya? İkincisini çekeceğimi düşünmüyorum. Bir tane bölüm çekeyim yeter. Bu videonun montajı da fazla olmaz herhalde. Montajsız bir şey yapacağım büyük ihtimalle. Tamam. Beklesek mi biraz? Yok, şöyle bekleyeyim. Bunu gördüğümüz zaman kapıyı kapatıyorduk değil mi? Kapıyı uzun bir süre kapatıyor. Bir dakika, dolaptan geliyordu değil mi bu? Bakayım dolaptan. Arkamda mı acaba? Yok, değilmiş. Anlamıştım jumpscare yiyeceğimizi, ekran kararmıştı çünkü. Ama ne için yedim bilmiyorum. Evet, tekrardan başlıyoruz. Oğlum ben bu videoyu montajını nasıl yapacağım Allah aşkına? Hiç montajlı bir video değil ki yani. Zaten dur dur, şurada birisi var. Tam yokmuş. Ya buraya bakmaya gerek yok ya. Yok çünkü. Hemen de çoğalıyorlar ha. Heh, Foxy geldi biliyordum. Git lan. Lan öleceğim, gitsene. Tövbe. Oğlum öldük ya. Freddy'yi öleceğiz ya. Öl. Aa, ölmedim. Şanslı. Burada birileri var. 2 saattir bakmıyorum çünkü oraya. Nefes verdi. Duydum nefes sesinden.
Var burada birisi. Sezdim. Ha, bakmayacağım bile. Ya bu ne zaman geldi Allah aşkına? Dolap hareket bile etmedi ki Allah aşkına ya. Dolap hareket etmedi. Direkt bildiğin dolap hareket etmedi. Neyse arkadaşlar, bugün bu kadar olsun. FNAF 4'te bayağı bir ezikmişim. Onu fark ettim yani. Oyunları bilmiyorum. Zaten aa, şurada Foxy var. Çıkarmış şekilde. Zaten diğer oyunlara da başka zaman bakacağız. FNAF 1 oynayacağımı söylemiştim çarşamba günü.